Anneannemin evinden geldim. Ben seni çok özledim. Mua. Mua. Dip dip dip. Dip dip dip.
Konuş.
Ee, öyle mi? Acaba
Özledin beni de konuş, özledin beni de.
Özledim ben seni, özledim.
Beni özledim de uzaktan dur da konuş Eymen.
Ne yapıyorsun?
Öyle demez, beni özledin mi de konuş hadi.
Beni özledin mi?
Kendisine sor. Sor.
Kardeşim, özledin mi sen beni? Hı? Ali Efendi. Bitti mi anneanne?
Konuşur musun? Beni özledin mi de.
Beni özledin mi? Beni özledin mi? Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Dıbı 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 dıbı.